Kendi kendimizi bitiriyoruz. Gece yatıyorsunuz, sevgili eşinize dinleneceksiniz. Arada yastık olması caiz değil. Emzirdiği çocuğa bile melekler kızıyormuş ya hacı hanım lütfen çocuğunuzu kıbleye doğru emzirin, beyiniz aranıza girmesin diye çocuğa bile melekler kızıyormuş. Sen araya kaynanayı sok, kaynatayı sok, baldızı sok, bacanağı sok, devleti sok, milleti sok, alacağı sok, vereceği sok, iflası sok. Ya araya o kadar mesafe koyuyorsunuz ki hanımınızın farkında, beyinizin arkadaşlar farkında değilsiniz. Yüreklerinizi Allah'tan başkasıyla oyalamayın. Sinirlerini o anda geçsin. Dağıtın kendinizi. Bırakın kendinizi. Gazap kalbi öldürür. Öfke kalbi bitirir, tüketir diyor Allah dostu. Ben de aynısını diyorum. Allahu Teala gönlümüze genişlik versin. Man, mangal gibi yürek versin inşallah.